Alarko gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablondaki yarı yarıya stop bölgemiz halen daha güncel olarak 27-24 bölgesi ve kesin stop bölgemiz olarak da 25 bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Üst bölgelere geçişler sağlanmamış. Her ne kadar şablon bölgesinin üstündeki direnç noktasını test etse de üzerinde kalıcı kapanışlar yapamadığı için halen daha bu şablon bölgemizdeki süreci devam ettiriyor gözüküyor. Ve o yüzden de yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgemiz aynı şekilde güncelliğini devam ettirmiş. Bu bölgede yani 31.55 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse üst bölgeye geçerek yukarıdaki yapmış olduğu hedef bölgesi zirvesi olan 36.25 bölgesine kadar yükselişlerini devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat üst bölüme yani 31.55 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece geri çekilmelerde şablon durumunun alt bölgesine kadar olan ve şuradaki destek bölgesine doğru bir geri çekilmede meydana gelebilir gözüküyor. Yine de biz buradaki durumda hacimli bir yükseliş meydana gelirse bu durumdan uzaklaşarak yukarı hedeflerine gitmek isteyen bir Alarko gayrimenkul şablonunu oluşturma ihtimali bu hafta için gerçekleşebilir. Emlak gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablondaki güncel destek bölgelerimiz 1.90 ve 1.85 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgemiz olarak takip etmeye devam ediyoruz. Şablon durumunda üst bölgelere bir yükseliş gelmemiş fakat bu bölgede yataylığını yaparak güçlenme hareketini yapmış gözüküyor. Cuma günü bir tepkisel hareket başlangıcı işareti meydana gelmiş. Şu andan itibaren de tabii ki bu süreci devam ettirerek şuradaki direnç noktasını geçebilirse, yani 2.05 bölgesini geçebilirse daha yukarıdaki ikinci direnç noktası olan 2.15 ve şablon durumunun en önemli direnç noktası olan 2.25 bölgesine kadar dahi tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini oluşturan bir grafik oluşumunu başlatmış gözüküyor. Bu bölgedeki direnç noktalarını hızlı bir şekilde hacimli geçebilirse yukarıdaki yakın hedef bölgemiz olan 2.45'e kadar da yükselişlerini yapma ihtimalini meydana getirebilir. Fakat geri çekilmelerde en önemli destek noktamız yarı yarıya stop noktamız olarak takip edeceğimiz 1.90 bölgesi tabii ki en önemli bölge olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına geri dönüşlerde Tehlikeli durumlar meydana gelebilir. Çünkü burada yapmış olduğu şablon durumundaki ikinci dip bölgesinden uzaklaşan bir süreç meydana geleceği için daha aşağılara düşüşlerin olma ihtimalini meydana getiren bir şablon durumu da oluşturabilir. O yüzden buradaki stop noktalarımızı önemseyerek takip edelim. İlk tepkisel hareketini hacimli bir şekilde yaparak 2.05 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse yukarı hareketi hızlı bir şekilde yapma ihtimalini de meydana getirebilir. Halk gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumundaki yarı yarıya stop bölgesi olan 1.60 bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor ve bu bölgede artık ikinci dibi de yaptığı için aşağıya geçişler tehlikeli durumlar meydana getirebileceğinden dolayı 1.55 bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka önemseyerek takip edelim ve o bölgeye zincir stop emirlerimizi yazarak daha aşağıya düşüşlerin olma ihtimalini göze almamak için stop bölgemizi çalıştırarak devam etmemiz gerekiyor. Tabii bu bölgede tutunarak hemen tepkisel hareketleri de verebilirse yukarıya doğru buradaki önemli direnç noktasını geçip o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları yapması gerekiyor. Bunu yapabilirse en önemli şu andaki buradan vereceği tepkiden sonraki en önemli direnç noktamız gördüğünüz gibi bu bölgede 1.70 bölgesi gözüküyor. 1.70 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece bunu devam ettirme şansı olmaz ve o bölgenin üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece ve hacimli bir yükseliş yapamadığı sürece geri dönüşlerde aşağıya durumların her zaman için sert olma ve düşüşün uzun mumlarla olma ihtimali meydana geleceğinden dolayı 1.55 bölgesine zincir stop emirlerimizi mutlak surette yazmamız gerekiyor. Işıklar Holding'deki süreç aynı şekilde gördüğünüz gibi çizdiğimiz şablon durumundaki kanal durumuna bir eşit miktarda devam ederek bu haftayı kapatmış gözüküyor. Yukarı tepkisi hareketler yapmış fakat hacimsel bir durum desteklemediği için buradaki direnç noktası çalışarak yani 75 bölgesi çalışmış ve o bölgenin üzerine geçiş olmadığı için de halen daha yatay süreci bu ara bölgede devam ettirmiş gözüküyor. Geri çekilmelerde 0.65 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve 0.50 bölgesi de derin düzeltme bölgesindeki kesin stop bölgemiz olarak güncelliğini devam ettiriyor.
0.75 bölgesinin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra en önemli direnç noktası olan kanal direncini 0.77 olarak takip ediyoruz. O bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece burada dip çalışması ve güçlenme hareketlerini yapma ihtimalini oluşturabilen bir grafik durumu meydana gelmiş. 0.75 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarıdaki 0.85 hedefine kadar gitme ihtimalini de meydana getirebilir. İhlas Gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumundaki yarı yarıya stop bölgemiz olan 0.65 bölgesinde yataylık devam etmiş gözüküyor. Şablon durumumuzun son noktalarına gelen bir durum meydana gelmiş. Bu bölgeden yapacağı tepkisel hareketlerden sonraki en önemli direnç noktası, birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz 0.72 bölgesi ve daha sonra da şablon bölgesinin en önemli direnç noktası olan 0.75 bölgesi gözüküyor. Bu bölgelere kadar olan tepkisel hareketleri yükselişin başlatma ihtimalini oluşturduğu grafik şablon olarak devam eden bir süreç olarak takip edebiliriz. Fakat 0.75 üzerine çıkıp kalıcı kapanışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali tabii ki 0.80 bölgesi yakın hedef bölgemiz. O bölgeye kadar olan yükselişlerin devamını oluşturmak için buradaki dirençleri hacimli bir şekilde geçmesi gerekiyor. Bu durum oluşmadığı sürece bu ara bölgede güçlenme hareketlerini yapmaya devam edebilir. 0.65 bölgesinin altına tepkisel bir düşüş meydana gelirse veya hacimli bir düşüşle o bölgenin altında kalıcı kapanış yaparsa o zaman 0.60 bölgesini kesin stop bölgemiz olarak ve zincir stoplarımızda yazarak mutlaka takip etmemiz gereken bir süreç durumunun devamı oluşmuş gözüküyor. Halen daha düzeltme kanal bölgesindeki hareketlerin devamı gelebilir. Kiler gayrimenkul grafiğimizde oluşan şablon durumunda da gördüğünüz gibi düzeltme bölgelerinin alt bölgelerine geçerek bu bölgede bir yataylık oluşturmaya çalışmış ve dip çalışmasını yapmaya çalışan bir grafik oluşumu meydana gelmeye devam ediyor. Fakat burada halen daha dip oluşumu meydana gelmiş de sayılmaz. Şuradaki bölgenin üzerine çıkış olmadığı sürece, yani 1.11 bölgesinin üzerine çıkış yapıp kalıcı kapanışları yapamadığı sürece bu bölgedeki dip çalışmalarının daha devamı oluşma ihtimali ve buradaki 0.50-0.60 bölgesine kadar olan bir dip çalışması da meydana gelme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. O yüzden buradaki 0.80 bölgesini önemseyerek takip edelim. O bölgenin altına geçişlerde yarı yarıya stop durumumuzu mutlaka gerçekleştirip 0.50 bölgesine kadar olabilecek düzeltme durumunu da göze almadan o bölgede yaptığımız stopta da aşağıdan tekrar ilave yapma ihtimali meydana geldiğinde O ilaveleri yaparak geri dönüşlerde hemen kazanç durumuna geçmek için bu durumları yapmayı mutlaka önemli bir şekilde takip edelim. Yukarıdaki direnç noktalarımızdan en önemli direnç noktamız, birinci direnç noktamız olarak takip edeceğimiz bölge 1.05 bölgesi gözüküyor. 1.05 bölgesinden sonraki en önemli direnç noktası da 1.12 bölgesi. 1.12 bölgesinin üzerine çıkış olmadığı sürece yükselişlerin ihtimalini oluşturmadan bu bölgedeki yatay süreç devam etme ihtimalini de oluşturabilir gözüküyor. Vakıf gayrimenkul şablonumuzda oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgemiz olarak 1.45 bölgesini takip ediyoruz. Kesin stop bölgemiz olarak da 1.35 bölgesi güncelliğini halen daha koruyan bir şablon durumuyla devam etmiş gözüküyor. Bu hafta için tepkisel hareketler yaparak gördüğünüz gibi birinci direnç noktası test edilmiş 1.55 bölgesi. Fakat üzerine geçiş yapıp kapanışlar olmadığı için halen daha bu bölge üzerindeki hareketleri gerçekleştirmeden geri çekilme ihtimallerini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tabii bu bölgeden sonra tepkisel hareketi yaptığı için şuradaki destek noktamız olan 1.48 bölgesi birinci destek noktamız olarak takip ediyoruz. 1.43 noktasında yarı yarıya stop noktamız olarak güncel bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Bu direnç noktası test edildiği için geçilip üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse ikinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz nokta 1.60 ve şablon durumunun en önemli direnç noktası olarak da 1.65 bölgesini önemli bir şekilde takip ediyoruz. 1.65 bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece daha yukarıya gitme ihtimali olmadan bu bölgedeki sürecin devamını meydana getirerek bu şablon bölgesini doldurmak isteyen bir grafik oluşumunu da meydana getirebilir. O yüzden bu bölgedeki hareketler tepkisel hareketler olarak devam edebilir ve güçlenme hareketleri olarak algılayabiliriz. Buradaki geri çekilmelerde hacimli bir durum oluşmadığı sürece yukarı hareketleri devam ettirme ihtimalini de büyük ihtimalle gerçekleştirebilir gözüküyor.